Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Bunlar da gelsinler.
Siz de aynı. Şöyle gelsene şurası.
Korkuyoruz biraz.
Minnettarım.
Tabii yani hastamız eski bir bypass hastası. Tabii yeni bir tanısı da var. O da kalpten çıkan aort dediğimiz, kalpten çıktıktan sonraki en geniş damarlardan bir tanesi olan aortun balonlaşması, yani anevrizması ile ilgili bir hastalığını tespit ettik. Eskiden ameliyatla yaklaşıyorduk bu hastalara. Şimdi artık yeni teknolojiyle üçüncü basamak hastanelerde, kamu hastanelerimizde rahatlıkla yapabildiğimiz bir yöntemimiz var. EVAR deniyor buna. Aortun içerisine bir stent yerleştirme operasyonu. Hastamıza bunu uyguladık. Önceden işte göğsünü veya karnını açarak yapıyorduk bu işi. Şimdi bu yeni teknolojiyle hastaya anjiyo yöntemiyle yine kasıktan yaklaşarak kasıktan stenti yerleştiriyoruz. Böylece bu hastalıkla kaynaklı olarak işte yırtılma, kanama riskini azaltmış veya bitirmiş oluyoruz. Hastamıza bu işlemi uyguladık.
İyisin, bir sıkıntın var mı? Çok güzel geçti. Hocalarımın sayesinde çok memnunum. 1,5 saat kadar bir sürede olduğunu tahmin ediyorum.